Evet. O gün geldi. Ve yorumlarınız. <laughs> Tamam. Başlayalım o zaman. Oh. Evet.
Eğer boğazını rahatlatmak istiyorsan Strepsils Herbal her an yanında.
Bunu ben
Strepsils Herbal serisi ıhlamur, zencefil ve ekinezyadan
Aga milyon 31 milyon izlenmiş. Aga. <laughs> Yalnız hepsini ya demeyeceğim çünkü video çok uzun sürer. Sizin için telifi göze alıyorum.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara,
Artık bakmıyorum telefonlara. Son satırı daha ben söyleyeyim çünkü duyulmuyor sesim. Hiç gerek yok hiç sahte pozlara. Çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size. Tamam. Bu biraz garipti. İkincisi. Elanur'un bu şarkısı o kadar da fazla kötü değildi benim için. Ama olsun yine de. Hala acelem var. Recorder kullandım yine. Ya hızlı ya.
Giriyorum kana kana bir şey, para para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de amacını bil.
Görsel lükse tapcan. Eskiden lagarugayı de kıskancıktan feedback no. Aralar sıkıştır ve defol. Öncesi fragment no let's go. Şaşırdım değil mi lan klinika kuluk bomb. En cringe şarkılar, bunu dinleyemeyeceğim. Çünkü 10 dakikalık bir şey. Hangisinin olduğunu bilemeyeceğim. O yüzden özür dilerim. Aga. Bunu ben biliyorum ya. Bu rap dersi çok kötüydü.
Ki sen beni ana. Her gün vuruyorum kuru kuru kubara. Çıkarmıyorum ki bilmem yarına.
Tamam, bu kadar yeter. Evet. Yine Merve Bella gönderen bir arkadaşımız. Merve Bella'yı dinledik. Daha fazlasına gerek yok. <laughs>